SİNPAŞ-MARMARİS-PROJE, Can Pulak. SİNPAŞ-MARMARİS-PROJE. Ülkenin her yerinde çevre faciaları devam ediyor. Bir yandan orman yangınları ve sel felaketleri, öte yandan kötü yönetim kararlarıyla büyük zararlar verdiğimiz doğal değerlerimiz ve güzelliklerimiz, yurdumuzun zenginliğini bitiriyor. Bodrum'u mahvettik, yemyeşil Marmaris'i kele çevirdik, Kuşadası'nı betonladık, Ayvalık'ta zeytinden çok evler kapladı toprağı, maden çıkaracağız diye delik deşik ettik ormanları. Vah muhteşem Kaz Dağları, orayı da siyanürle rezil ettik, altın çıkaracağız diye, altın gibi bir bölgeyi dinamitledik, turizmden para kazandığımız bölgelerin denizlerini de iyice kirletiyoruz artık. Bu yüzden mavi bayrak sayımız da iyice azaldı. Yazıyoruz, çiziyoruz, anlatıyoruz, 40 yıldır nefes tüketiyoruz ama oralı olan yok, ülkeyi yönetenlerin çevre anlayışı ile bizimki çok farklı. Onlar siyasi çevrenin, biz ise doğal çevrenin korunması peşinde koşuyoruz. Yapmayın diyoruz, termik santrallere kömür bulacağız diye güzelim zeytin ve çam ormanlarını kesmeyin diyoruz. Tarım alanlarına inşaat izni vermeyin, yeşile kıymayın, denizi göl ve nehirlerimizin çeşitli atıklarla kirlenmesini engelleyin diyoruz. Halkın yaşam alanını daraltan, sürekli tepkiye sebep olan projeleri durdurun diyoruz ama sesimizi duyan da yok. Kulak asan da, böylesine talihsiz bir dönemi yaşıyoruz işte. Elbette madenlerimizi de değerlendireceğiz, artan nüfusa yeni yerleşim yerleri de yaratacağız, çok ihtiyacımız olan enerji yatırımlarını da yapacağız. Ancak bütün bunları çevreye zarar vermeden de, doğayı koruyarak da yapabiliriz. Yeter ki her şey planlı, programlı, bilgiyle ve halkın rızasıyla olsun, aklımıza eseni yapmaya devam edersek eğer. Doğal değerlerimize ve güzelliklerimize verdiğimiz zararı telafi edemeyiz. Kötü yönetimler ve kötü yöneticiler gider ama kaybettiğimiz çevreyi bir daha geri getiremeyiz. Çevre konusuna değinmeye her fırsatta devam edeceğim. Ancak yeri gelmişken, Marmaris Faciası başlıklı yazımın üzerinde tekrar durmak ve bu yazıya gelen cevabı özetle bilgilerinize sunmak istiyorum. Öncelikle yaptığım bir yanlışı düzeltmeliyim. Marmaris'te doğaya büyük zarar veren Kızılbük projesini Yimpaş değil, Sinpaş adlı halka açık bir şirket yapıyor. Bu şirketin eski Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'la uzak yakın hiçbir ilgisi yok. Sinpaş yazıma gönderdiği cevapta şöyle diyor. Şirketimiz 50 yıllık mazisinde hiçbir kamu ihalesi almamış, tüm yatırımlarını kendi öz kaynaklarıyla yönetmiş, sektörün en itibarlı kurumlarından biri olup, hiçbir siyasi parti ile yakınlık içinde değildir. 550 yataklı otele eklenen konutlar, projenin devremülke dönüşmesi nedeniyle imar planları dahilinde ruhsatlandırılmıştır. 30 yıldır metruk halde duran bir yapıyı Marmaris'e değer katacak bir turizm tesisine dönüştürmeyi hedefledik.
İnşaatları tüm yasal süreçlere uygun şekilde sürdürmekteyiz. Marmaris ve çevresi Milli Park ilan edilmiştir ama bizim sahibi olduğumuz parseller Milli Park kontrollü kullanım bölgesindedir. Şirketimiz tarafından denize herhangi bir dolgu yapılmadığı gibi belediyece kesilen bir ceza da yoktur. Cevap hakkına saygım nedeniyle bu açıklamayı özetle yayınlıyorum. Ancak benim de söyleyeceklerim henüz bitmedi. İlk ruhsat otel olarak alınmış olup 47 dönümlük bir alanı kapsıyordu. Proje devre mülke dönüşünce bu alan 205 dönüme yükseldi. Öyle olunca ormanlara da girildi, kontrollü kullanımda olsa Milli Park'a da girildi. Evet, bunların ruhsatı alınmış ama nasıl alınmış acaba? Siyasi bir güç olmasa, ormana ve Milli Park'a giren böyle bir projeye kolay ruhsat alınabilir mi? Bu sorunun cevabını geçmiş dönem Tarım Orman Bakanı Murat Pakdemirli biliyor olabilir. Yatırımınızın kıyı alanında kaçak dolgu yapıldığı ve ruhsatı olmadığı için Marmaris Belediyesi'nce geçen ay mühürlendi ve şirketinize 60 milyon liralık bir de ceza kesildi. Eğer kıyı kanununa karşı yaptığınız bu dolguyu 30 gün içinde düzeltmezseniz, belediye ekiplerince yıkılacak. Sinpaş ticari bir firmadır, elbette projeyi iyice geliştirecek ve para kazanacaktır ama bunu doğayı katletmeden de, halkın öfke ve tepkisini çekmeden de yapabilirdi. 50 yıllık bir firma bu özeni ve duyarlılığı göstermeliydi bence. Can Pulak.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson'un. 66 santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize 120 milyon lira hibe etti. 120 milyon lira Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan. Vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın. Fabrikalarınızda al kanınızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmihalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan. Vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde 25, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde 26, Düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır.
Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.